Ege Gazetesi'nden herkese merhabalar. Bugün Muğla Datça'da bulunan pratisyen hekim Sadettin Yıldırak hocamıza misafir olduk. Sadettin hocam merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Siz de iyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederiz hocam. Biz arkadaşlarım adına çok iyiyiz. Güzel bir sabahtı sizlerle beraber sohbet etme fırsatı yakaladık. Hocam öncelikle biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Sadettin Yıldırak e, doktor olarak buraya yaklaşık on üç sene önce geldim. Önce bir poliklinikte aslında dahiliye ihtisası yapan bir hekim olduğum halde pratisyen hekim olarak çalışmak zorunda kaldım. Çünkü ihtisasım devlet tarafından verilmesi bazı şartlara e, öngörüldü. O şartları da kabul etmediğim için pratisyen hekim olarak önce Ankara'da yirmi iki sene, şimdi de yaklaşık on dört senedir Datça'da çalışmaktayım.
Hocam e, tabii biz hikayeyi daha detaylı bildiğimiz için bu süreci e, şu an on iki yıldır buradayız değil mi?
on dört,
on, on dört yıldır Datça'dayız. Peki hocam e, sizin...
on dört senenin dört senesi poliklinik vardı burada, özel özgün polikliniği. Ben oraya gelmiştim aslında. Sonra orada işler fazla üstüme kalınca protesto ettim ve ayrıldım. Yaklaşık dokuz senedir de burada özel muayenehanemde çalışmaktayım.
Peki hocam burada e, sizin vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir? Hangi e, yani sağlık sektörüyle alakalı hangi branşında, hangi ana temel e, branşta hizmet vermekteyiz?
Burada daha çok dahiliyeci olduğumu bildikleri için, toplumun dahiliyeci olduğumu bildikleri için daha çok bana dahiliye vakaları gelir. Bir de daha çok kulak, kulak, burun, boğaz vakaları gelir. Kulak, burun, boğaz vakaları da daha çok e, kulak kirlilikleri çok oluyor burada. Tarlalarda çalışan vatandaşlar veyahut da rüzgar ve nem, kumla beraber toz fazla olduğu için kulak tıkanmaları çok olur. Bunun için de biz bir aspirasyon cihazı almışız. Aspirasyonla kulaklarını temizlemeye yardımcı oluyoruz. En çok vakalar ama dahili vakalardır. Mide hastalıkları, tansiyon hastaları, kalp hastaları. Burada tabii yaptığımız e, çalışmalar, ultrasonumuz var, E K G'miz var, kulak aspirasyonumuz var. Teşkilatımız Datça için fena sayılmaz. Bir de tabii hastanede ultrason yapılmadığı için bizim işlerimiz ultrason sayesinde biraz daha fazladır.
Peki e, hocam burada e, dahiliye branşı üzerinden, dahiliye bölümü üzerinden en çok karşılaşmış olduğumuz e, sektör, sağlık sektörüyle alakalı hastalık nedir ve burada izleyenlerimize bu konuyla alakalı dikkat edilmesi veya tedavi yöntemleriyle alakalı neler söylemek istersiniz?
Burada en çok görülen vaka tansiyon hastalarıdır. Tansiyon hastalarında tabii her ne kadar biz onları takip etsek de kendilerinin dikkat etmesi gereken noktalar vardır. Mesela tuzsuz yemekler, Mesela stresi azaltmaları e, veyahut da sporu öne çıkarmaları lazım. Bunu da maalesef burada göremiyoruz. Dolayısıyla tansiyon hastalarının takibi burada çok önemli. İlaç verildiği halde bazen bakıyorsunuz geliyor tansiyonum düşmüyor. Halbuki tuzu kaçırıyor. Yani bunlar önemli. Onun yanında mide hastalarımızın tabii burada fazla olmasının sebebi belki aşırı strese bağlıdır. Ee, bunun dışında kulak hastalarımız çok oluyor. Kulak hastalarımızın daha çok kulak tıkanmaları vardır. Bunlara çözüm getirebiliyoruz. Çünkü buradan bu hastanın Marmaris'e gitmesi çok eziyetlidir. Bazen e, sıcak mevsimde seksen doksan yaşlarında kişiler geliyor bunu. Tarlada çalışan vatandaşlar çok kirlilikler fazladır. Bunların buradan Marmaris'e kulak temizliği için gitmesi önleniyor. Biz o yönde bunlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Peki hocam, e, ekran başında bizi izleyenlerimize, e, Datça'da yaşayanlara veya Datça'ya tatil için gelip e, vermiş olduğumuz bu sağlık sektöründeki hizmetle alakalı herhangi bir zincirinden faydalanmak zorunda kalanlara, isteyenlere demeyeceğim çünkü kimse isteyerek e, hasta olmuyor. Bu e, hizmetlerden faydalanması gerekenlere son olarak e, hem de aynı zamanda buradan sağlık sektörüne neler söylemek istersiniz?
Vallahi Datça'da tabii sağlık sektörü biraz zayıf çünkü hastanenin teşkilatı yeterli değil. Ee, uzman kadrolarımız her zaman olmuyor. Her ne kadar son zamanlarda Datça'da hastane yapıldı, teşkilat daha iyileşti, uzmanlar rotasyon usulü de olsa gelmeye çalışıyor. Ama buna rağmen eksiklik çoktur. Eskiden gelen insanlar tabii gençti. O zamanlar hastalıkları pek yoktu. Fakat yaşlanınca şimdi Datça'nın sağlık sektöründeki sıkıntıları daha çok yaşıyorlar. O yüzden buraya gelenlerin biraz sağlık sektöründeki sıkıntılarını düşünerek gelmeleri, devamlı yaşamak isteyenlerin havası güzel, denizi güzel, e, oksijeni bol bir yerde olmalarına rağmen insan ömrünün Datça'da çok daha fazla olduğu belirlenmiştir artık. Türkiye'de hemen hemen en uzun yaşayan insanlar Datça'da. Ortalama yaş ortalaması seksen altıdır. Bu çok büyük bir rakam. Onun için e, Datça'ya rağbet çok fazladır. Hele hele son e, yıllarda Datça'ya ben geldiğim zaman burada beş altı bin nüfus vardı. on dört on beş sene içinde bu otuz bine çıktı. Yazın yüz bine yakın nüfus oluyor. E, ama sağlık sektörü birazcık daha iyi olabilirdi. Benim dışımda şu anda çalışan pratisyen hekim dışarıda yok. Aile hekimleri oldukça yoğun çalışıyorlar. Onların görevleri var. Hastaneye oldukça yoğun İlgi var ama teşkilat zayıf, kadın doğum eksik, çocuk doktoru eksikti, yeni geldi, cerrahımız yoktu, cerrah yeni geldi, e, diyaliz merkezimiz yoktu, diyaliz merkezi kuruldu. Belki bir üç dört sene içinde bunlar daha da iyi olabilir.
Umarım hocam. O zaman e, izleyenlerimize buradan diyoruz ki tatil için geldiğinizde sağlığımızı e, asla ihmal etmiyoruz ve elimizden geldiğince bahsetmiş olduğunuz gibi eğer e, bir hastalığımız varsa zaten bununla alakalı yapmamız gerekenleri biz kendimiz zaten biliyoruz hasta olarak ama ekstra bir e, bilgi almak veya tedavi görmek istediğimizde de buradaki paylaşmış olduğumuz telefon numaralarınızdan izninizle e, buraya hem randevu olup gelebilirler hem de aynı zamanda bölgedeyken e, telefonla beraber irtibata geçebilirler diye düşünüyorum.
Onlara memnuniyetle bu hizmeti vermekten onur duyarım. Çünkü herkes hastalanabilir. Biz doktorlar da hastalanıyoruz. Ee, önemli olan emin ellerde olmaktır. Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim vermiş olduğunuz değerli bilgilerden, ayırmış olduğunuz kıymetli vaktiniz ve güzel hizmetinizden ve güler yüzünüzden dolayı. Çok mersi. Evet efendim, bugün e, Muğla Datça'da bulunan pratisyen hekim Sadettin Yıldırak hocamıza misafir olduk. Sadettin hocamız bizimle güzel bilgiler paylaştı. Hem röportajımızda hem de metin bilgimizde bunları zaten okuyabileceksiniz. E, gerçekten Datça'ya geldiğinizde herhangi bir sağlık problemiyle alakalı tabii ki dahiliye bunun en başına gelmekte ama ekstra bir problemle alakalı paylaşmış olduğumuz telefon numaralarından da en azından tedavi olamayacak bir durumdaysanız bile burada en azından bilgi almak için bile Sadettin hocamın bilgi birikimi ve aynı zamanda tecrübesinden faydalanmanızı ben sizler adına tavsiye ediyorum ve sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyorum.